Merhaba sevgili Tekirdağlılar. Çin'in Wuhan kentinde meydana gelen bir salgın bütün dünyayı tehdit etmeye devam ediyor. Koronavirüsünden bahsediyorum. Evet, koronavirüsü bütün dünya ülkelerinde can almaya devam ederken tüm dünya halkına geçmiş olsun dilekleriyle programıma başlamak istiyorum. Evet, izlediğiniz bu programda kendi sağlığımız ve çevremizin sağlığı için bütün sağlık önlemlerini ve önerilerini dikkate alarak hayatımıza kaldığı yerden devam edeceğiz. Evet, son günlerde hepimizi tedirgin eden ve bütün halkımızı marketlerde satılan ürünleri evimize yığmaya, evimize kapanmaya, kendimizi bir nevi karantinaya almaya zorlayan bütün dünya insanlığı kadar bizler de tedirginiz. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın her dakika, her saniye dünyadaki virüsün seyrinden tutun da Türkiye'deki virüsün seyrine kadar her konuda aldıkları tedbirleri gayet net ve dakik bir şekilde toplumumuzda paylaşmaları biraz olsun bizleri rahatlatıyor. Evet, risk var mı? Risk her ülkede, her insan için söz konusu. Ama ne yapacağız?
Malumunuz olduğu üzere tüm dünya devletlerinde olduğu gibi ülkemizde de koronavirüsü ile alakalı devletimiz üst düzey tedbirler almakta ve uygulamaktadır. Vatandaş olarak bizlere düşen panik yapmadan, kişisel temizliğimize dikkat ederek bu dönemde sarılma, tokalaşma gibi Türk milletinin sevgisini belli etmekte kullandığı alışkanlıklarımıza biraz ara vermekte fayda görüyoruz. Özetle Sağlık Bakanlığımızın alınmasını istediği tedbirlere harfiyen uymanızı, diğer yandan sosyal medyada ve başka mecralarda vatandaşımızı paniğe sürüklemeye yönelik yapılan bilinçli paylaşımları kale almamanızı, bu ve buna benzer konularda sadece yetkili kişi ve kurumların yaptığı bilgilendirmeleri dikkate almanızı önemli rica ediyorum.
Daha koronavirüsünün ilk çıktığı günlerden itibaren sevgili Süleymanpaşa Belediyesi de gereken önlemlerini almaya başlıyor. Burada Sayın Cüneyt Yüksel'e teşekkür etmek lazım. Çünkü bir
Okulların bütün sınıfların girişlerinde hijyenlik ameliyathanelerde falan kullanılan var ya, sıvı alkol bazlı şeyler var, mikrop temizleyici. Bütün okullardaki sınıfların girişine bunlardan koyacağız.
İki, koronavirüsü nedir ve koronavirüsüne karşı önlemlerle ilgili broşürler bastırıyor ve gereken tüm uyarıları yaparak vatandaşımızla paylaşıyor. Aslında korkuyu biraz abarttık. Yani aslında bir paranoyaya dönüştürdük. Ben paranoya diyorum ama aslında koronadan türeterek bir Türkçemize yeni kelime kazandırmak istiyorum. Koronayak olduk. Yani paranoyaklıktan koronayaklığa geçiş yaptık. Bu işte bir fırsat gören fırsatçılar, kara borsacılar da türemedi değil. Kolonyayı kara borsaya düşürdüler. Hele şu maske, hele şu maske, 25 kuruşluk maske oluverdi 2,5 lira. Evet sevgili dostlar, daha sağlıklı günlerde inşallah koronavirüsünün de aşısı en kısa zamanda bulunur da tüm dünya insanlığıyla paylaşılır. Bu hastalığı da dünya insanlığı yenecektir. Tarihte veba, Ebola, gripin binbir çeşidine direnerek ayakta durmayı başaran insanlık bir koronavirüsüne karşı da ayakta dimdik durmaya ve hayata sağlıkla sarılmaya devam edecektir. Sağlıcakla kalın, lütfen tedbiri elden bırakmayın. Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>